Kocaeli'nin Çayırova ilçesinde bir kişi tek katlı evde çıkan yangında kurtarmaya çalıştığı eşiyle birlikte yaralandı. Adil Şahin'e ait Atatürk Mahallesi Muammer Aksoy Caddesi'ndeki evin çatı katında bulunan ardiye odasında yangın çıktı. Alevleri gören çevredekilerin bildirmesiyle itfaiye, polis ve sağlık ekibi gitti. Ekipler çatı katını saran alevlere müdahale ederek yangını kontrol altına aldı. Adil Şahin evde mahsur kalan eşi Zeliha Şahin'i kurtarmak için çatı katına çıktığında yaşadıklarını anlattı.
Lavdan geçtim. Hani ateşten geçtim. Bu sefer hanımı aldım. Hanımı böyle hanımın kafasını aşağı diktim. Bu sefer lav yüzüme geliyor. Ben de böyle yaptım.
Evet.
Böyle yandım.
İzmir'in Bayraklı ilçesinde müstakil evde çıkan yangında ise ev kullanılamaz hale geldi. Bayraklı ilçesi Emek Mahallesi'nde Hüseyin Karakuzu'nun yaşadığı tek katlı müstakil evde yangın çıktı. Kısa sürede çatıya ulaşan alevlere 4 itfaiye ekibi müdahale etti. Yangının bitişikteki evlere sıçrama ihtimali üzerine polis bölgede güvenlik önlemi aldı. Yaklaşık bir saatlik müdahaleyle kontrol altına alınarak söndürülen yangın sonrası ev küle döndü. Mahalle sakinlerinden İbrahim Ethem Eren o anları anlattı.
Yangının çıktığını gördük. Arkadaşlarla birlikte geldik, yardıma müdahale ettik. Yukarıda amcamız vardı. Yangın bayağı bir büyüdü. Yangın büyümesiyle çamdan amcamızı çıkarttık. Ondan sonra itfaiyeci arkadaşlar geldiler.